Depremde yıkılan binaların bulunduğu alana özel koruma. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkılan 7 bina ile acil yıkım kararı verilen binaların yıkımından sonra çıkan molozların çevreye zarar vermesini önlemek amacıyla çalışma yürütüyor. Büyükşehir Belediyesi'ne ait Yenişehir ilçesi Dokuzçeltik Mahallesi'ndeki Hafriyat atıkları kontrol yönetmeliği çerçevesinde çevreye ve yeraltı sularına zarar vermeyecek şekilde stoklanıyor. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, molozlardan yeraltı sularına sızıntıyla asbestin karışmasını önlemek amacıyla zemine kil serip sıkıştırma yapıyor. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı ilaçlama ekipleri ise alanda zararlılara karşı biyodisal çalışma ile dezenfekte işlemi yapıyor. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı alanda aydınlatma çalışması yaparak kameralarla güvenliği sağlarken ayrıca polis ekipleri de alanda görev alıyor. Hukuki sürecin sona ermesinin ardından alanda ayrıştırma işlemi yapılacak.